Sizin sayenizde gerçekten iman ettim ve namaza başladım. Allah sizden razı olsun. Size sorum, ben namaz kılarken ve Kuran dinlerken devamlı vesvese geliyor. Dilim varmıyor söylemeye. Allah rızası için yardımcı olun. Ellerinizden öpüyorum. Sizi seviyorum demiş efendim.
Allah razı olsun. Hamdolsun. Kuran okurken ya da namaz kılarken vesvese geliyorsa, şeytanın işi zaten vesvese vermek. Zaten vesveseyi mümine veriyor. Zaten eğer mümin değilse vesvese vermesine bir gerekçe yoktur. Vesvese verir. Her ne olursa olsun onun şeytandan olduğunu bilmesi gerekir kulun. Yani bu içimden geldi, gönlümden geldi, aklıma geldi demek doğru değildir. Şeytan bu vesveseyi verdi, benimle böyle konuşuyor. Fi sudurin nas. Evet, o şeytan göğüse fısıldıyor. Fısıldayınca ne olur? Göğüste yankı yapıyor. Kul ben öyle düşündüm zannediyor. Ne yapmak gerekir? Eûzü besmele çekmek gerekir. O verdiği vesveseden tiksinmek gerekir. Onunla meşgul olmaması gerekir. Onu hemen silmesi gerekir. Yani şeytanın verdiği vesveseyi dinlememek gerekir. Bu durumda La ilahe illallah demesi gerekir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek gerekir. Benim Rabbim Subhan'dır demesi gerekir. Onun için buna hiç üzülmeyelim. Buna sıkılmayalım. Ne diyelim? Söylememiz gereken şey, köpek havlıyor. Ben Allah'a iman ettim. O benim Rabbim. Ama köpek havlıyor. Farz et ki dışarıdan biri öyle konuştu. Bize düşen onu dinlememek, onu ciddiye almamak. Aynen böyle. Onu asla gönlümüze almıyor, kendimize mal etmiyoruz. Sonra ne olur? Sonra bu biter. Yani köpek havlar havlar, baktı ki bir şey yok, çeker gider. Yani o vesveseyi vermekten vazgeçer. Vazgeçmez, başka bir şeyle gelir bu sefer. Meşgul etmek için, sıkıntı vermek için. Bir şeyin <clears throat> Allah'tan ya da şeytandan olduğunu nasıl anlıyoruz? Gönül tıpkı bir terazi gibidir, net olarak bunu anlar. Eğer gelen bize sıkıntı verdiyse bilelim ki o şeytandandır. Hemen Allah'a sığınıyoruz. Sıkıldık. Şeytan o vesveseyi vermiştir. Ama muhabbet aldık. O da Allah'tan geliyor. Allah'tan gelince muhabbet alıyoruz. Şeytandan gelince sıkıntı duyuyoruz. Onun için şeytanın verdiği vesveseyi gönlümüze yaklaştırmayalım. İki insan birbiriyle muhatap olurken de bu böyledir. Eğer arada sıkıntı olduysa orada şeytan var. Yok muhabbet olduysa orada da Allah'ın rahmeti, Allah'ın gönüle olan vahyi vardır. Onun için endişe etmeyelim.
Kovalım, dinlemeyelim, köpek havlamış diyelim. O verdiği vesvese biter. Bu herkes için böyledir. Evet.